Bu yaka mikrofonun en sevdiğim özelliği de ne biliyor musunuz? Bağırmak zorunda kalmıyorum. Çok sakin bir şekilde çok güzel konuşabiliyorum. Mikrofon yokken gerçekten sesimi duyurabilmek için yüksek sesle konuşmam gerekiyor ve bu beni rahatsız ediyor. Yani boğazımı <laughs> parçalıyorum size video çekmek için. Tamam, videolar faydalı. Tamam, benim en çok istediğim şey size faydalı olmak ama bir yerden sonra insanı yoruyor. O yüzden ucuz da olsa bir mikrofon kullanmak gerektiği kanaatine vardım. Gönlüm çok ister. Güzel markalardan. Bak, Fifine markasının bir yaka mikrofonu var mesela. Numarasını falan hatırlamıyorum. Ondan kullanayım, çatır çatır cam gibi sesimiz olsun ama onu da halledeceğiz. Çok sıkıntı yok. Çok vakit de yok bu arada. Aşırı pahalı bir şey değil çünkü 2000 liraya yakın bir şeydi galiba. Onu da çözersek çok güzel, çok yüksek kaliteli videolar sunacağım diye umut ediyorum. Benim her zaman yaptığım şudur zaten. Yavaş yavaş hamlelerini yap. Ufak ufak değerini kat ve ufak ufak da büyümeni sağla. Benim amacım, isteğim her zaman buydu. Bu oldu. Bu videoda da size ufak ufak değer sağlayacak mükemmel başka bir şeyden bahsedeceğim. Kitap okuma alışkanlığı. Evet, her zaman duyuyorsunuz. Herkes size bunu söylüyor. Kitap okumak, kitap okumak, kitap okuyun, edin falan filan. Kitap okumanın faydalı olduğunu herkes biliyor. Ama hiçbirinizde kitap okuma alışkanlığı yok arkadaşlar. Hiçbiriniz kitap okumuyorsunuz. Hiçbiriniz bundan alacağınız faydaların öneminin gerçekten farkında değilsiniz. Sadece kitap okumak iyidir. He. Belki de bazılarınız hatta okulda size çok fazla kitap okuyun, kitap okuyun diye diretildiği için, dayatıldığı için bir inat ettiniz kitap okumamak adına. Belki, bilmiyorum, <laughs> garantisi yok, sizi tanımıyorum çünkü. Ama ben bugün size kitap okumak neden önemli, kitap okuma alışkanlığı nasıl kazanılır, bunların hepsini en sade yalın dille anlatacağım. Başlayalım.
Konfor alanından çık.
Şimdi kitap okuma alışkanlığı için öncelikle kitapların önemini kavraman gerekiyor. Neden böyle? Hayatta ne yapacak olursan ol, neye girişecek olursan ol, senin ilk yapman gereken şey neden? Neden belirlemelisin kendine? Okula mı gideceksin? Neden? Sosyal medyaya mı başlayacaksın? Neden? Spora mı gideceksin? Neden? Spora mesela neden gidersin? Çünkü vücudundan tiksiniyorsun. Vücudundan tiksinmen gerekiyor zaten. Eğer kiloluysan veya zayıfsan vücudundan tiksinmen, kendinden nefret etmen gerekiyor. Eğer sen mesela kilolu bir insansan ve kendinle barışıksan, kilolu halimle de ben mutluyum diyorsan bu rezilliktir. Üzgünüm YouTube, belki de beni banlayacaksın ama böyle bir şey olamaz. Sen kilolu olmaktan rahatsız olmalı ve kendini değiştirmek için çabalamalısın. Peki konumuz bu değil. Konumuz kitap okumak. Neden kitap okumalısın? Çünkü kitaplar sana başka insanların tecrübelerini verecekler. Herhangi bir konuda sen bir şey öğrenmek istediğini düşün. Bu arada ben kitap okumak derken şu anda size bilgi verecek, gerek ekonomi, finans, gerek kişisel gelişim, gerek sosyal ilişkiler, gerek psikoloji hakkında size bilgi verecek kitaplardan bahsedeceğim. Tabii ki kurgusal kitaplar, romanlar okuyun mesela. Ben Sabahattin Ali'nin bütün eserlerini okudum. Öykülerinden, hikayelerinden, romanlarına kadar. Onları da okuyun.
Ama ben şu anda kişisel gelişim kitapları üzerine odaklanacağım. Kitaplar size insanların tecrübesini aktarma şansı veriyor. Yani sen bir konuda bir şey öğrenmek istiyorsun diyelim ki. İnsan ilişkileri. Sen insan ilişkileri hakkında bir şeyler öğrenmek istersen ve bu konuda uzmanlaşmak istersen senin bir ömür harcaman gerekecek buna. Senin 70 yaşına kadar sürekli yeni insanlar tanıman gerekecek. Yeni insanlarla gönül ilişkileri kurman gerekecek, iş ilişkileri kurman gerekecek, arkadaşlık ilişkileri kurman gerekecek. Bunlar kolay değil. Bunlar için gerçekten çok uzun bir ömür harcaman gerekebilir. O yüzden bunu yapma şansın yok senin. Bunu yapma şansın yok. Bunu herkes biliyor. Bunu inkar edeceğinizi düşünmüyorum. Sizin o yüzden yapabileceğiniz en iyi şey şudur. Bu konuda zaten tecrübe sahibi olan ve bu konudaki tecrübelerini kitapla aktarmış bir kişinin kitabını okumak. Sen bu sayede o 70 yıllık tecrübeyi kendin o tecrübeleri yaşamakla vakit kaybetmeden elde edebiliyorsun. Düşünsene, Dale Carnegie kitabını yazıyor ve sen adamın 70 yılda öğrenip tecrübe ettiği şeyleri oradan okuyabiliyorsun. Dost Kazanma ve İnsanları Etkileme Sanatı kesinlikle şiddetle tavsiye ettiğim kitaplardan birisidir. Herkes okumalı. Peki, nedeni hallettik. Şimdi nasıl kısmına biraz geçelim. Eğer sen sevmediğin kitaplar okumaya çalışırsan, eğer sen sevmediğin kitaplar alırsan, sırf popüler diye veya sırf faydalı olacağını düşündün diye sevmediğin konularda kitap okursan, mesela sen atıyorum hiç arabaları sevmeyen birisin ama arabalar hakkında kitap okuyorsun. O zaman sen bu kitaptan çok sıkılırsın. Ya da sen diyelim ki hiç burçları sevmeyen birisin ama burçlar hakkında kitap okuyorsun. O zaman sen bu kitaptan çok sıkılırsın. Senin seveceğin konularda kitaplar tercih etmen gerekiyor. Seveceğin konular üzerine yoğunlaşman gerekiyor. Eğer sevmediğin, istemediğin bir şey olursa onu yapamazsın. Bir diğer nokta nasılıyla alakalı. Aynı zamanda da okuyabileceğin miktarda okuyabileceğin hedefler koyman gerekiyor. Mesela sen gidip de bugün 100 sayfa kitap okuyacağım dersen ve hiç kitap okumayan bir insansan normal hayatında sen bunu başaramazsın. Senin yapman gereken şey şu. Ben bugün 10 sayfa kitap okuyacağım. 10 sayfa okumak kolay. 10 sayfa okumayı herkes yapabilir. Ben mesela şu an 23-25 sayfa kitap okuyorum. Her gün ama. 25 sayfa normalde çok az gibi değil mi? Her gün okuyorum. Daha Ocak ayında 4 tane kitap bitirdim. 4'ü de finans hakkında bu arada. Kitap önerileri isteyenler yorumlara yazsınlar. Bunun için bir kitap önerisi videosu çekebilirim talep olursa. Senin seveceğin konularda kitap okuman gerekiyor ve küçük küçük hedefler koyarak günde 10 sayfa, günde 5 sayfa belki böyle hedefler koyarak bu şekilde ilerletmen gerekiyor okuma alışkanlığını. Çünkü bu sayede alışkanlık edinebilirsin. Başarının formülü her zaman her gün yapılan küçük işlerdir. Peki en önemli kısım ne olacak bununla alakalı? Tuvalet tekniği. Tuvalet tekniği mi? O ne ya? Tuvalet tekniği kitap okuma alışkanlığını sana kazandıracak en güzel, en harika şey. Tuvalet tekniği tam olarak şu.
Hepiniz tuvalete çıkıyorsunuz değil mi? Gün içinde. Bazılarınız 2 kere, bazılarınız 3 kere ama hepiniz en az bir kere çıkıyorsunuz. Eğer sağlığınız yerindeyse tabii ki. Ben mesela daha gençken ne zamanlar, lise yılları mı, lisenin başları daha eskiler. 2-3 günde bir gidiyordum <laughs> tuvalete, çok saçmaydı. Niye öyleymiş bilmiyorum. Çok sağlıksız, siz öyle yapmayın. Tuvalete bir tane kitap koyacaksınız arkadaşlar. Bak bu tekniği de ben nasıl keşfettim? Joker sayesinde. Joker söyledi bunu ilk kendi YouTube kanalında. POA Cemiyeti'ni takip edebilirsiniz. 2020 yılında kapanma vardı ya, ben kapanma döneminde diyordum ki kitap okuyayım ben ya. Ama bir türlü okuyamıyordum, odaklanamıyordum, sıkılıyordum. Bıktırıyordu kendisi. Ama ben ne zamanki tuvalet tekniğini keşfettim ve bunu kullanmaya başladım, o günden beridir düzenli olarak kitap okuyorum. Çok fazla kitap bitirdim o günden beridir. Tuvalet tekniği şu. Tuvalete sevdiğin, okumak istediğin, uzun zamandır hedeflediğin bir kitabı koyuyorsun. Onu koyduktan sonra bundan sonra her tuvalete gittiğinde telefonunu yanına almıyorsun. Tuvalette telefonunu kullanmayı bırakıyorsun. Ve tuvalette telefonunu kullanmayı bırakınca ne yapacaksın tuvalette? Şampuanı okuyacak halin yok. O koyduğun kitabı okuyorsun. Böylece her tuvalete gittiğin zaman 10-15 sayfa, belki 20 sayfa kitap okumuş oluyorsun. Ve bu şekilde düzenli olarak her gün kitap okuma alışkanlığını elde etmiş oluyorsun. Tuvalet tekniği gerçekten harika bir kitap. Yani ben şimdiye kadar tuvalette 100'e yakın kitap okumuşumdur diye tahmin ediyorum. Hadi 100 olmasa da 60-70 tane olsun. Kesinlikle o yüzden tuvalet tekniğini kullanmanı tavsiye ediyorum. Hayatını değiştirebilir. Hele orada okuyacağın kitaplar kesinlikle hayatını değiştirecek. Bir diğer nokta. Kitapları okumak yetmiyor. Tabii ki yetmiyor. Kitapları okuduğun gibi aynı şekilde kitaplardan öğrendiklerini uygulaman şart. Eğer öğrendiklerini uygulamazsan, çünkü bunlar hafızanda kalmaz. Bunlar kalıcılık sağlamaz. Bunlar sana ve hayatına artı puan olarak yazılmaz. Öğrendiklerini uygulamalısın. Peki öğrendiklerini uygulamak nasıl olacak? Bir kitaptan bir şey öğrendiğin zaman onu hayatına nasıl entegre edebilirsin? Hemen bunu düşünmeye başlaman gerekiyor. Ve hayatında kullanman gerekiyor bu bilgileri. Atıyorum parayla ilgili bir şey okudun. Babil'in en zengin adamı kitabında okudun. Dedi ki bundan sonra gelirinin %10'unu her zaman kenara at. Hemen bunu yapmaya başlayacaksın. Bir sonraki gelirin eline geçtiği anda %10'unu kenara atacaksın. Ya da başka bir şey. Dost kazanma ve insanları etkileme sanatı bir şey dedi. Ya da herhangi bir kitap. Bir kitap okumuştum. Şu an adını hatırlamıyorum. Diyordu ki bir insanla karşılaştığınızda iletişiminizin ilk saniyelerinde o insana olumlu bir şey söyleyin. Bunu yaparsanız o insan sizin için daha iyi şeyler hisseder diyordu. Ben de bunu bir süre uyguladım. Bu da güzel bir teknik. Bu da harikadır.
Yani her şeyi uygulamaya bakın. Bununla birlikte kitaplarda okuduklarınızı unutacaksınız zamanla eğer uygulayamadıklarınız olursa. O yüzden kitaplarınızı tekrar okumanızı tavsiye ederim. Yani bir kitap okuduktan sonra kitabı beğendiniz mi? Buna karar verin. Bu kitap bir daha okumaya değer mi? Buna karar verin ve bir daha okumaya değer kitaplarınızı rafta farklı bir yere koyun. Bir daha okumak istiyorum dediğiniz kitapları orada biriktirin ve bundan sonra belki bir yıl, belki 2 yıl sonra o kitaba tekrar dönün. Bir kitabı ne kadar fazla okursanız o bilgiler beyninizde o kadar yer eder ve hayatınıza o kadar fazla uygulayabilirsiniz. Bunu da kesinlikle tavsiye ediyorum. Bazı kitapları ben 5-6 defa okumayı planlıyorum. Faydalı olduğunu düşündüğüm bir video yaptım. Kitap okuma alışkanlığı hepiniz için çok çok önemli. Umarım dikkatini çekebilmişimdir. Umarım hayatına dokunabilmişimdir. Keçeli ile araba sohbetlerindeydin. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutma. Dinlediğin için teşekkür ederim. Görüşürüz.